Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte IP adresini inceleyeceğiz. Bit kavramına, oktet kavramına bütün detaylı bir şekilde anlatacağız. Herkesin bildiği gibi bir IP adreslerimiz var bizim. 192, 168, 1, 1 diyelim buna. Bu klasik bir IP adresidir. Class'ı da C class'tır. Tabii ki de bunları ilerleyen zamanlarda beraber işleyeceğiz. Ama şu anda buna gerek yok tabii ki de. Ama öncelikle şunu bilmemiz lazım. Bunlar 4 oktetten oluşurlar ve her bir oktetin içerisinde de 8 tane bitimiz var. Tamam, çok fazla terim gibi gelmiş olabilir ama zaten işledikçe çok daha rahat anlayacaksınız. Şimdi şöyle düşünün dostlarım. Burada 8 tane bit var. Burada da 8 tane bit var. Ayrıca burada da, burada da. Ve bunları topladığımız zaman da 32 bitten oluştuğunu biliyoruz. Peki bit dediğimiz kavram ne? Zaten her zaman duymuşsunuzdur. Binary dediğimiz sayılar var. Bunlar neydi? 1 ve 0'dı. Aslında bu her birine biz bit diyoruz. Şu. Aslında bu bit. Evet, biz buna bit diyoruz. 0, 1 bit. Ama 2, 1 bit değildir. Bu desimal kavramına girer. Bu yüzden buna biz bit demiyoruz. Şimdi buraya kadar anladıysak 10 numara 5 yıldız. Herhangi bir problem yok. Peki biz hesaplamaları nasıl yapıyoruz? Tabii ki de biz yapmıyoruz hesaplamaları ama arkada biz bunu bilmemiz gerekiyor. Nasıl çalıştığını, mantığını anlamamız bizim için iyi olacaktır. Şöyle düşünün dostlarım. Bizim iki tane sayımız var. 1 ve 0. Biz bunları kullanarak 1 sayısını, 2 sayısını, 3 sayısını, 4 sayısını, 5 sayısını, 6 sayısını, 7 sayısına dönüştürebilir miyiz? Şimdi bunu düşüneceğiz. Biz bunları nasıl yaparız? Şimdi insanlar demiş ki 0 zaten 0 eşit. 1 de 1'e eşit. Değil mi? Ama biz şöyle kullanabiliyoruz. İki tane 1'i yana koyduğumuz zaman 2 üzeri 0 ve 2 üzeri 1 olarak değerlendiriyoruz. Basamaklarına göre biz bunları ifade edebiliyoruz. İlk basamağı her zaman 0 olarak kabul ediyoruz. Çünkü daha anlamlı olsun diye. Çünkü bu 1'e eşit oluyor. 2 üzeri 1 de 2'ye eşit. Süper. Biz bunları toplarsak 3 sayısını elde etmiş olabiliyoruz. Tabii ki de biz bunu eğer 1 yerine 0 yazarsak da 1 üzeri 0 yaparız. Ve 2 üzeri 0'dan biz bunları çarptığımız zamanda da bu 0 ifade eder. Ve 2 üzeri 1 yaptığımızda da 2 sayısını elde ederiz. Topladığımızda zaten 2 oluyor. Gördünüz mü ne kadar müthiş. Peki 4 sayısını nasıl elde ederiz? Öncelikle 0'ı koymamız gerekiyor. 1 0 daha ve 1. Neden böyle yaptım? Çünkü 2 üzeri 0'ın 1 olduğunu biliyorum. 2 üzeri 1'in de 2 olduğunu biliyorum. Ve ben 2 üzeri 2'nin de 4 olduğunu bildiğim için direkt bunlara ihtiyaç duymadan bunu yazdım. Ama 1 yazarsam bu anlaşılmayacaktır. Çünkü bir sayısının bir eşiti vardı. Aslında bilgisayar 100'ü 4 olarak algılıyor. Tabii ki de onun algıladığı 100 değil. 1, 0, 0. Şimdi bunu anladıysak yüksek sayılarda biz bunu nasıl binary'e döndüreceğiz? Yani desimal bir sayımız olsun. Bu 50 olsun mesela. Biz bunu nasıl binary'e döndüreceğiz? Şimdi bunu öğreteceğiz dostlarım. Hep 2'ye bölüyoruz. Çünkü ikilik sayı düzlemi hep 2'ye böleceğiz. 2'ye böldük 25. Burada kalanlar da çok önemli. 0 değil mi? Yine 2'ye böleceğiz. 1, 2, kalan 1. Yine 2'ye böleceğiz. 6, kalan 0. 2'ye bölüyorum. 3, kalan 0. Kalan 1. Ve burada tekrar 2'ye böleceğim ama şöyle bir şey var. 0'a gelene kadar biz bu işlemleri yapmak zorundayız. O yüzden 0 ve 1. 0,5 olarak değerlendirebiliriz. Ama önemli olan bizim 0'a ulaşmamız. Gerisi bizim için önemli değil. Sonrasında biz ulaştığımız sayıya baştan sona kadar yazarsak 1, 0, 0, 1, 0 dediğimiz an itibariyle aslında biz 50'ye ulaşmış oluyoruz. Hemen hesaplayalım. 2 üzeri 1 neydi? 2 üzeri 4, 2 üzeri 5. Bunun cevabı 2, bunun cevabı 16, bunun cevabı ise 32. Topladığımız an itibariyle de 50 cevabını alabiliyoruz. Süper dostlarım, buraya kadar anladıysak oldukça yol kat etmiş olacağız. Peki 8 bitin de hepsi 1 olursa ne olur? Bunu inceleyelim dostlarım. Şöyle hemen yana alayım ben. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 8 tane bitimiz var. Ve baştan sona kadar bütün işlemleri yapalım. Neydi? 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6 ve 2 üzeri 7. Cevabı 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. Peki biz bunların hepsini toplarsak ne olur? Şurayı toplayalım hemen. Burası 15 yapıyor. Şurayı toplarsak 31 yapıyor. Şurayı toplarsak 63 yapıyor. Şurayı toplarsak 127 yapıyor.
127 artı 128 de 255 yapıyor dostlarım. Yani bizim en sona kadar kullanabileceğimiz IP adresi 255 olarak kanıtlamış olabiliyoruz. Her zaman duymuşsunuzdur. 255'e kadar IP alabiliriz derler ya. İşte bu yüzden dostlarım belli bir sınırımız var. 8 bitlerin hepsini topladığımız zaman sadece 255 sayısına kadar ulaşabiliyoruz. Peki şunu düşünün. Bizde 4 tane oktet vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ben şunu demiştim sizlere. 4 tane oktetten oluşur. Ve 8'de bitimiz vardı. 32 tane bitimiz oldu. Peki dostlarım, aklınıza şu gelebilir. Acaba IPv4 dediğimiz kavram sınırlı olabilir mi? Şunu düşünün dostlarım. Biz buraya kadar geldik. 255'te bir sınırımız var artık. Acaba IPv4'te bir sınır var mı? Bunu kontrol edelim. Ne dedik biz? 255 kavramını bulduk son IP'mizde. Ama 4 oktetimiz vardı. O zaman 4 okteti de yazıyorum. Şimdi bu bizim maksimum alabileceğimiz IP adresi sayısı. O zaman biz bunu hemen 255 üzeri 4 dersek de 4 milyar, hesap makinesini açayım hemen ben. 255 üzeri 4 dersek de 4 milyar 228 milyon 250 bin 625 bilgisayara biz IP atayabiliyoruz. Ama burada unutmamamız gereken kavramlar var tabii ki de. Sonlarına 255 olmaması gerekiyor. Sonuna 0 gelmemesi gerekiyor. Veya sadece localhost'ta çalışan IP'ler gibi birçok kavram var. Yani bunlar tabii buradan çıkarılınca 3 milyara kadar da düşebilir. Ama önemli olan burada sayılara takılmamak dostlarım. Anlatmak istediğim kavram şu dostlarım. IPv4 bir yere kadar sınırlı. Bu yüzden IPv6 zaten geliştiriliyor. Hatta kullanan firmalar bile olduğunu duydum dostlarım. Ama bunun şu şekilde önüne geçmişler IPv4'ün kullanımının artması için. Local host ve public host olarak ikiye ayrılıyor bildiğiniz gibi. Lokalde çalışılan IP'ler farklı, public'te çalışılan IP'ler farklı oluyor. Zaten bir sonraki derste de bunu işleyeceğiz dostlarım. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın dostlarım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.